Arapça Yazı Dersleri. Ders 2. Harfleri yazıyoruz.
Peki nasıl yazacağız hocam? Gayet basit. Ne yapıyoruz? Elif yukarıdan aşağı. B bakın şöyle. T şuradan şöyle. S şöyle. Cim şöyle. Şöyle geldik. Şöyle indik. Tekrar gösteriyorum. Şuradan şöyle geldik. Şöyle şu C'yi altına bitirdik. H da hakeza. H harfimiz de hakeza yazılıyor. Noktası sadece üstünde. Del harfimiz şöyle geldik. Evet. R harfimiz del harfi gibi fazla böyle beli bükük değil. Bir hilal gibi ya da kesilmiş bir tırnak gibi. Yazarken de satır düşünün. Şöyle satırın yarısı üstünde, yarısı satırın altında, çizginin altında. Evet. Z harfi de öyle. Sin bakınız 3 dişi var. İlk iki diş birbirine yakın, üçüncü diş biraz uzakta ve bir adet kuyruğu var. O kuyruk satırın altına gelecek şekilde indireceğiz. Şin harfi Ş sesimiz, o da böyle 3 noktası var. Sat şuradan alacağız. Şöyle yazıp şöyle geleceğiz ve aşağı ineceğiz. Tekrar gösteriyorum. Şuradan yukarı. Şurada bir nokta koyduğumuzu düşünelim. Şuradan yukarı çıktık. Şöyle döndük. Bir diş ve altta da ne yaptık? Kuyruğunu yerleştirmiş olduk. Dat da onun noktalısı. Hakeza aynı şekilde yazılır. Noktasını da koyduk. Evet. T harfimiz şöyle yazılıyor. Şu da yelkenlinin direğini koyduk. Z harfimiz de aynen bu geldik. İndirdik. Çizgimiz yukarıdan aşağı noktayı koyduk. Aynı iki küçük C gibi. Bir küçük bir büyük C'nin birleşmesi gibi. Pardon. Şöyle düşünün. Şuraya bir C yazdınız. Üstüne küçük bir C koydunuz. Ama böyle yazmıyoruz. Tek hamleyle şuradan geldik. Küçük bir C, ağzı açık. Birazcık da yukarı bakar vaziyette. Sonra da aşağı doğru kuyruğu indirdik. Bıraktık kuyruğu böyle yukarı doğru. Sinde, Çin'de, sat olduğu gibi yukarı doğru çıkarmadık. Tekrar ediyorum. Şöyle geldik. Sonra da aşağı doğru indirdik. Kuyruğu da şöyle bıraktık. Kuyruğu böyle yukarı doğru çıkarmadık. Evet. Gayn harfimiz de aynı şekilde. Noktalı sadece. F şuradan geldik. Şöyle kıvırdık ve bir sanki B yaptık. Ya da şu B'nin şurasına bir yuvarlak küçük çizdik. Geldik. Bu noktayı da şuraya koyduk. Tekrar gösterelim. Şöyle bismillah. Evet. Öğrencilerim benden daha güzel yazıyor maşallah. Kaf harfimiz evet gördüğünüz gibi iki noktalı ama F şöyle açık iken kaf daha ziyade sanki sadın, şinin kuyruğuna yapılmış gibi. Evet, fazla açık değil. Yazarken de F satırın üzerinde yazılırken evet kaf harfi satırın altına iniyor kuyruğu. Kef harfimiz şuradan geliyoruz. Şöyle evet.
Tekrar gösteriyorum. İndik. Sonra da şöyle. Ya da B harfine şöyle bir çizgi indirmiş gibiyiz. Lam harfimiz L'nin karşılığı böyle. Mim şuradan yazıldı. Şuradan şöyle geldik. Aşağı indik. Tekrar gösteriyorum. Şuradan şöyle ve aşağı. Nun harfimiz buradan şöyle geldik. Noktasını koyduk. H harfi lütfen dikkat. Şuradan geldik. Bismillah deyu yazdık. Şunun ortasından gelip şöyle çıktık. Tekrar gösteriyorum. Şuradan geldik. Şöyle. Evet. Sonra içinden hiç elimizi kaldırmadan şöyle geldik. Vav harfi. Evet. Tekrar gösteriyorum. Vav harfimiz şöyle. Y harfi de böyle efendim yazmış ve bitirmiş olduk harflerimizi. Evet. 28 harfimiz var.
Video ile ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.